Evet. Çekiyorum.
Dakikaya mı yastık? İşte dakikaya mı yastık?
Tey tey tey.
Dakikaya mı uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum dümdüz gece. Bilmiyorum yarayım. Dümdüz gece, dümdüz gece. İki kapı tüyenmiş. Bir gari, iki bir gari. Uzun uzun ince ince iki kapı mı tüyenmiş? Tüyette mi tüyenmiş? Yo dakikaya mı yazdım din dakikaya dakikaya. Uzun ince bir yoldayım bir garip. Uzun uzun ince bir yoldayım gidiyorum.
Tey tey tey.
Dümdüz gece, dümdüz gece, dümdüz gece. Uzun uzun ince ince bir garip bir garip. Uzun ince bir
Şahin amcanın söylediğini söyle. Dağları söyle.
dakikaya.
Ha.
Onu bir söyle.
Sen söyle.
Ben bir ben unuttum.
Şahin amcan neyi öğretti?
Ben de unuttum onu.
Söyle onu söyle.
İşte unuttum onu.
Bir daha söyle.
Ya unuttum ya.
Ayet atıyorum.
Dakikaya mı yazdın?
Yetip atıyorum oğlum.
Ya ben sen söyle söyleyeyim abi.
Tamam.